Babacığım. Çeşme e, yaza ve bayrama hazır. Şöyle ki biraz tabii Çeşme'deki sezon biraz bu sene geç başladı. E, dolayısıyla bunun etkileri nedir? İşte bir tanesi dünyada e, hepimizi etkileyen bir ekonomik zorluk vardı. Sezon başında, sene başında yaşadığımız çok büyük bir deprem vardı. Dünyada belki birinci sırada şu anda ve büyük bir yeri kaplayan. Onun üstüne de e, işte seçimlerin erken yaz dönemine doğru gelmesi ve iki aşamada gerçekleşmesi. Ama şu anda önümüzde bir engel kalmadı. Deprem yaralarını da inşallah sarıyoruz. Ardından e, ekonomide inşallah dünya ile beraber bizim de istediğimiz seviyelere gelecek ve ardından seçimler de bitti. Şu anda Çeşme olarak tüm birimler e, belediyesinden, kaymakamlığından, S T K'lardan, Çeştop, esnaf hepsi şu anda sezonu bekliyor ve umarım bu sene uzun bir sezon olacak. E, bunun olmaması için bir sebep yok. Bu sene maalesef bize dezavantajımız da havaların böyle gitmesiydi. Örneğin dün yağmur yağdı. E, Haziran on sekiz ve bir yağmur gördük. Birkaç gün önce de hava bozuktu. Ama e, Çeşme böyle de güzel. Çeşme'nin rüzgarı da güzel. Çeşme'nin yağmuru da güzel. Ve e, ben şu anda ayın on dokuzu, yani bu hafta sonu dokuz gün tatile giriyoruz bayram için. Ve bu dokuz gün tatil içinde şu anda sayılarımız e, hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani ben e, işletmemden bahsetmem gerekirse yüzde yetmişleri geçti şu anda. Ve bunun daha da yukarıya gideceğine inanıyorum ve görüştüğüm arkadaşlarım da bayram için çok olumlu görüşler bildiriyorlar. Biz hazırız, Çeşme'yi, misafirlerimizi bekliyoruz. İnşallah bayramdan sonra da kesintisiz olarak e, sezonumuz devam edecek ve e, bu sene ben Kasım'a kadar bir e, iyi bir sezon bekliyorum. Kasım'dan sonra da pandemide olmayan, pandemide yapılamayan toplantılar, toplantı gruplarıyla da kışın hareketleneceğini görüyoruz. Belediyemizin e, düzenlediği, kaymakamlığın düzenlediği bir festivaller var biliyorsunuz. Bunların da bizlere faydası inanın çok olacak ve kışın bunlar artacak. Öyle görüyoruz yapılan toplantılarda da. E, bizim olmazsa olmazımız e, zaten bir ot festivalimiz var. Onun dışındaki festivalleri saymıyorum bile. Çeşme çok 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 daha iyisini hak ediyor. Oraya gelmek için de el birliğiyle çalışmamız gerekiyor. Hep beraber çalışmamız gerekiyor. Bunu başardıktan sonra da e, Korkusuz ve çok güzel günler Çeşme'yi bekliyor.